Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Her zamanki gibi bir giriş yaptım. Bugün sizlere başlıktan da anladığınız gibi kalem kutumda ne var videosu çekeceğim. Bu aralar video çekmek konusunda çok büyük sıkıntılar yaşıyorum. Önerilerinizi dikkate almaya çalışıyorum. Kamerayı biraz daha yaklaştırdım. Ama benim yaşadığım sorun bu tarzda değil. Farklı videolar çekmek istiyorum, vloglar çekmek istiyorum. Böyle işinize yarayacak bilgilerden oluşan videolar çekmek istiyorum ama İlham perim uçtu gitti yani, öyle bir şeyler oldu. Bu aralar biraz da sıkıntılar içerisindeydim. Her neyse ama sizin önerilerinizi aşağı yorum olarak bekliyorum. Herhangi bir şey yazabilirsiniz, yani video önerisinde bulunabilirsiniz. Ben de çekmeye çalışırım. Hemen size kalem kutumu göstereyim. Kalem kutum şöyle Legami markasına ait bir kalemlik. Bunu ben Kadıköy'de Mephisto var kitabevi. Oradan aldım. Şu an düşünüyorum doğru mu söyledim diye. Evet, oradan aldım. Şöyle üstünde koyunlar var. Çok pis sırıtıyorlar. <laughs> Küçük bir kalemlik. Ama size hemen içindekilerden bahsedeyim. İçinde şöyle Pentel Smash mekanik uçlu kalemim var. Bu kalemi çok seviyorum. Hemen elime Papermate Inkjoy bu jel kalemlerden. Bunlardan bir tane aldım. Denemek için. Ama ben kendi aldığımı birine hediye etmek zorunda kaldım. O yüzden sonra gidip tekrar aldım. Ama daha bunu kullanmaya başlamadım. Ama değerlendirdim. Jel kalemleri sevenler illaki düşünmüşlerdir. Zebra Sarasa mı yoksa Papermate Inkjoy mu? Yani ben Zebra Sarasa'ya devam etme kararı aldım. Çünkü Zebra Sarasalar daha uyguna satılıyor. Tabii bazı yerlerde hemen hemen aynı fiyata satılıyor ama yani ilk çıkarken 10 TL'den çıkması bu kalem için bence çok yüksek bir meblağ. Bence bu nacizane benim fikrim. Zebra Sarasalarla hemen hemen aynı özelliklerde aynı verimi alabiliyorsunuz bence. O yüzden renk olarak da çok birbirine benziyorlar yazdığımız zaman da. Benim için fark etmez. Yani elimde hangisi olursa onu kullanırım ama Zebra Sarasa ilk tercihim olur alırken, satın alırken. Bir tane yine Pentel markasına ait Grab Bin, bu kahverengi limited modeli. Bu kalemi çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Harika yazıyorlar. Ben özellikle mekanik uçlu kalemde Pentel kullanıyorum. Bir tane şöyle 0.5 uç. Benimki Pentel markasına ait. Bir tane dolma kalem. Bunun içinde Pelikan 4001 kahverengi mürekkep var. Çok seviyorum. Zaten kalemde Pelikan Twist. Çok severek kullanıyorum. Bu arada ben her dolma kalemimin içine farklı bir mürekkep koyuyorum. Aa, bunun içinde 4001 yok, değiştirdim pardon. Bunun içinde imza mürekkebi var. Yani lacivert mürekkep var.
Bunun içinde Pelikan 4001 var. Lamy markasına ait bir dolma kalem Safari. Bu 2016'nın sınırlı üretim rengiydi. Siyah klipsi çok güzel. 2017'ninkini daha henüz almadım. Bir tane Zebra Sarasa siyah. Kaweco dolma kalem. Şöyle şu an elimdeki, şu an kalem kutumdaki bütün dolma kalemler medium uç seçeneği. Kaweco'nun içinde de Kaweco kahverengi mürekkep var. Onu da severek kullanıyorum. Pentel highlighter şöyle basmalı. Bence çok güzel. Bunu severek kullanıyorum. Zebra Sarasa Snoopy serisinden iki tane pembe ve kırmızı jel kalem. Bakayım. Bu kahverengiyle birlikte en fazla tükettiğim Zebra Sarasa. Pembe, koyu pembe. Yine Pentel'in bir mekanik oşu kalemi. Son olarak Lamy, bu 2015'in sınırlı üretimiydi zannediyorum ki. Bunun içinde yeşil mürekkep var. Herbin markasına ait. Bir tane de Pentel silgi. Bu kadar. Kalem kutum bu kadardı. <laughs> Çok da doldurmamışım yani öyle aman aman. Ama yine de bence fazla. Kalem kutumu bu hafta küçülttüm. Çünkü çantam çok ağır oluyordu. Bu hafta da sürekli uğramam gereken yerler var diye küçük bir kalemliğe geçtim. Normalde bunun iki katı ürün vardır kalemliğimde. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.